Derya Hanım, öfke problemlerinin altında yatan başlıca nedenler neler? Yani geçmiş deneyimlerimizin, çevremizin bu konuda etkisi nedir?
Elif Hanım, şimdi özellikle de aile dinamiklerine bakıyoruz. Ben burada Humanite Tıp Merkezi'nde Profesör Doktor Serhat Özkan ile beraber çalışıyorum. Çok fazla öfke problemiyle gelen oluyor ama altyapıda sadece öfke çıkmıyor, takdir edersiniz ki. Şimdi bir ailenin çocuğunu yetiştirme şekli. Dolayısıyla çocuk henüz başka bir dil bilmiyorsa gördüğü dili uygulamaya başlıyor. Çünkü neden? Bunu haklı olma yolu olarak öğrettiler çocuğa. Ya da öç alma, intikam alma yolu olarak öğrettiler çocuğa. Çocuk ne yapıyor o zaman? Haklı olduğunu düşündüğü noktalarda öfkeleniyor, sesini yükseltiyor. Belki zarar verebiliyor karşısındaki insana. Ya da çocukluğunda ihmal, istismar olan bireylerin yetişkin hallerinde de çok fazla öfke kontrol probleminde sıkıntı yaşadıklarını biliyoruz. Az önce bahsettiğim konu vardı. Bir buzdağı getirin gözünüzün önüne demiştim. Buzdağının suyun üzerinde kalan kısmıdır öfke. Suyun altında başka şeyler var. Mesela evlilik yıl dönümüm, ben eşimden çiçek bekliyorum. Çiçek miçek yok, kapıyı açtım, adam gelmiş. Ben şimdi o çiçeği bekliyorum ya. Sen bana neden çiçek almadın, bunu bekliyordum demezken ne yapıyorum? Benden bir şey istediğinde alıyorum, tabağı önüne kıracak gibi koyuyorum. Bu sefer adam anlamıyor, ne oldu diyor. Ama böyle durumlarda aslında öfke benim buzdağının suyun üzerinde kalan kısmı. Suyun altında ne var? Hayal kırıklığı var. Beklentilerimin karşılanmamış olması var. Kızgınlık var. Dolayısıyla suyun üzerinde kalan kısmı, bunun alt nedenleri, yani mesela diyelim ki biri size öfkelendi Elif Hanım. Şu soru çok önemli. Bana öfkelenmenin asıl nedeni nedir? Yani tam olarak öfkenin altında yatan neden nedir? Hangi duygu sana bunu yaşatıyor? Bu sorularla onun neden öfkelendiğini öğrenmiş olursunuz. Çünkü insanın düşüncesi duygusunu oluşturur, duygu davranışını oluşturur. Duygu öfke ise aklından ne geçirdin sorusu da bizim için çözüm buluyor. Yani sağlıklı çözümlere götüren bir soru. Çünkü aklından neyi geçirdiğini bulursanız zaten ne için öfkelendiğini de çözmüş olursunuz. Ayrıca bunlar iç uyaranlar, bir de dış uyaranlar dediğimiz tepkiler var. Bunlar da şudur mesela Elif Hanım, ben size aceleye getirsem hadi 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 hemen hemen ne yaparsınız? Stres olursunuz, değil mi? Stresi yönetemezseniz öfke gelir. Ya da düşünsenize metrobüse bindiniz, alanınız çok dar, alan darlığı. Biliyorsunuz şu kolumuzu şöyle kaldırdığımızda sağa sola ön arkaya bu alan bizim mahrem alanımız. Dışarıdan mahrem alanımıza bir müdahale geldiğinde bu bir beş duyu organla gelen müdahale olabilir. Rahatsız oluruz.
Dolayısıyla biri bizim dibimizde olsa, böyle rahatsız edecek boyutta olsa, saçımızı çekse, zarar verse rahatsız oluruz. Yani öfkelenmek burada en doğal hakkımız bu arada.
Evet.
Sadece kontrol edememe kısmında sıkıntılar çıkabiliyor.
Aslında çevresel faktörlere biraz da bu yüzden değinmek istedim. Yani bazen böyle insanlara işte bu buzdağı örneği verdiniz.
Hı hı.
Hani bir etki yapıp yapıp sonra aa ama sen çok öfkelisin demek de aslında biraz farklı bir yaklaşım. Yani onu o noktaya getiren konular da önemli gibi.
Onu o noktaya getiren konular önemli ama öfkenin yönetimi bir duygu yönetimi becerileridir ya. Bu becerilere sahip olmaması da kişinin kendi sorumluluğu. Ben öfkelenebilirim, bu normal zaten. Öfke sağlıklı bir duygu. Ama öfkemi kontrol edemediğimde burada ben şahsi, kişisel sorumluluklarımı yerine getirmemiş oluyorum. Yani her duygu nasıl yönetilebilmeli? Kişi kendini tanımıyorsa, hangi duyguyu hissettiğini bilmiyorsa ve gelen bu misafir duygusunu yönetmeyi bilmiyorsa karşısındaki bireyi suçlayamaz.
Hı hı. Aslında neyle karşılaşırsa karşılaşsın bir noktada kendinden sorumlu olduğu için o duyguyu yönetebilmeli mi?
Aynen öyle. Herkes kendinden sorumludur. Herkes bedelini ödemekte zorlanacağı adımlar atacak diye bir şey yok. Allah bize ne vermiş? Akıl vermiş. Düşüneceğiz, bakacağız, ondan sonra davranacağız. O duyguyu anında geldiği gibi yaşamak zaten psikoeğitim konusunda, duygusal zeka konusunda kişinin kendini geliştirmediğini gösteriyor bize.
Aslında biraz önce birçok kişi de bunda deneyimlediğinizde bahsetmiştiniz. Hani bu şekilde karşılaştığınız danışanlarınız da oldu mu? Hani dediniz ya aslında belki o haklıydı ama hani bunu yönetemediği için çok kötü bir duruma düştü. Hani bunlarla karşılaşıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki çok oldu. Mesela işte ilişkilerde çok görüyoruz. Narsistik bir örüntüye sahip olan kişi ya da işte borderline örüntüye sahip olan kişi sınırları zorlar. Karşısındaki insan sınırlarını zorladığında gerçekten artık tahammül edilemeyecek seviyeye gelir ve bir patlama yaşar. Aslında hakaret duymuştur, yani çok özür diliyorum, küfürler duymuştur belki de, belki şiddete maruz kalmıştır. Ne yapmıştır ondan sonra? O da tabii ne olacak? Etkiye tepki gelecek. Etkiye tepki gelince de hoş olmayan durumlarla karşılaşabiliyoruz. Kişiye sorsanız haklı, ne suçu var? O onca hakarete işitmiş, duymuş. Ama artık bir noktadan sonra bardağı taşıran son damlada maalesef artık fiziksel, yani saldırganlık dediğimiz durumla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.